나는 solo. Girl, I'm a girl, I'm only a girl now. I'ma do it, I'ma do it on my own now. Girl, I'm a girl, I'm only a girl now. I'ma do it, I'ma.
Blackpink Kore standartlarına göre çirkin mi? Herkese merhaba Pinky Rosie'lerim. Bugün Blackpink üyelerinin KKRE güzellik standartlarına uygun mu ona bakacağız. Öncelikle ilk Kore güzellik standartlarını söyleyeyim. Çift göz kapağı, kalp şekilli dudaklar, kum saati şekli BKR vücuda yapısı uzun bacak boyu, küçük burun delikleri dik ve kemrisiz burun, küçük yüz şekli V tipi veya ters L şekli bir yüz tipi, son olarak ise S beden tipi. Bunları anladıysanız videoya başlıyorum. 1. Lisa. Lisa Kore bir üye değil. Lisa küçük bir burun, kalp şekilli dudaklar ve çift göz kapağına sahiptir. Ters üçgen vücut tipi, oval ve çok da küçük olmayan bir yüze sahip. Uzun boyu da onu güzel kılan bir özelliği. Lisa %60 Kore güzellik standartlarına uygundur. Harika bir dansçı değil mi Ramdım? 2. Jennie. Jennie Koreli bir üyedir. Jennie üçgen vücut yapısı, V tipi olmayan oval bir yüz, çift göz kapağı, kalp şekilli dudak, küçük kemersiz dik bir burun yapısı, esmer teni ile gönülleri fethetti. Ancak Jennie %50 Kore standartlarına uygun ancak yine de çok ünlü moda şirketlerinin yüzüdür. 3. Jisoo. Jisoo Koreli üyelerden biridir. Açıkçası dünyada en güzel bulduğum kadınların içinde o da var. Jisoo V tipi çene yapısı, çift göz kapağı, kalp şekilli dudak yapısı, küçük delikli uzun dik ve kemersiz bir burun yapısına sahiptir. Maşallah bedeni kum saati ve ters üçgen karışımı. Jisoo %70 Kore standartlarına uygundur. Harikasın Jisoo. 4. Rose. Rose aşkım Rose uzun boy yapısı, kalp şekilli dudak yapısı, küçük delikli uzun kemersiz ve dik burun yapısı, çift göz kapağı oval ve uzun yüz yapısı ile bir harika. Rose %70 Kore güzellik standartlarına uygundur. Vay be, ikinci Visual Random. Her neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sizce nasıl olmuş? Kanalıma abone olmayı unutmayın. PLS sizi seviyor. Videoda like atın. Her neyse Rosie'lerim. Bye.